Teknologlardan herkese selamlar. Bugün internet üzerinden radyo programı yapanların kullandığı ve benim de kullanmayı sevdiğim ve kendi radyo programımda da kullandığım bir uygulamadan, RadioBOSS programından sizlere bahsetmek için buradayım. Ben uygulamada kendi ayarlarımı yaptım ve kendi ayarlarımı yaptıktan sonra sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. Ayarları sıfırlayıp birlikte yeniden ayarlama yapmak istemedim ki bu şekilde hem beni daha hızlı dinleyeceksiniz hem de bendeki ayarlar olduğu gibi kendiniz uygulayabileceksiniz.
RadioBOSS Advanced beş.
Uygulamamıza girdik ve hemen ben genel ayarlar sekmesinden tanıtmaya başlamak istiyorum. Programımızı normal bir şekilde zaten indirip sitelerden herhangi bir şekilde e, ulaşıp kurabiliyorsunuz. Öncelikle bundan bahsedeyim. Şimdi e, arkadaşlar Shift Ctrl O.
Settings. Kontrol sekmesi. T sıfır sıfır gen özellik sayfası başlat.
Shift Ctrl O fonksiyonlarıyla ayarlar menüsüne geliyoruz ve burada Shift Tab yaparak ayarlarımızı tek tek incelemeye başlıyoruz.
Ağaç görünümü. Genel bir bölü on yedi.
Genelde de ve ben buradan tablarla ilerleyerek genel ayarlar sekmesinde neler varmış onları tek tek incelemek istiyorum.
Kontrol sekmesi. T sıfır sıfır gen özellik sayfası başlangıç seçenekleri. Windows ile başlat onay kutusu işaretli değil.
Gördüğünüz gibi burada öncelikle karşımıza bir başlangıç seçeneği çıkıyor ve ben Windows ile başlat kısmını işaretlemedim, işaretlemiyorum çünkü başlangıçta çok uygulamam olsun istemiyorum. Devam ediyorum.
Donma ya da çökme durumunda programı yeniden başlat onay kutusu işaretli değil.
Bunu işaretliyoruz arkadaşlar.
İşaretli. Kapanışta sor onay kutusu işaretli.
Kapanışta sor. Bunu da işaretliyoruz. Yani yanlışlıkla radyo programı yaparken, yayındayken Alt F dört falan yaptığımızda Radyo Boz'dan çıkılsın mı diyor. Başka bir sekmeyi kapatırken bunu yaparsak e, direkt çıkmamış oluyoruz. Ki benim e, sıklıkla yaptığım bir şey bu <laughs> maalesef.
Görev çubuğuna düğme yerleştir onay kutusu işaretli.
Burası işaretli olarak kalacak. Görev çubuğuna düğme yerleştir.
Çalma listesi başlat onay kutusu işaretli değil.
Çalma listesi başlat. Bu size kalmış bir şey ama ben e, işaretlemedim.
Çalmayı devam ettir onay kutusu işaretli değil.
Çalmaya devam ettir. Buraya da geçiyorum.
Seçim kutusu file etiketi A P iki kapalı.
Burada iki tane seçenek var.
Veri tabanı S Q ünite.
Bir tanesi veri tabanı diyor.
File etiketi A P iki.
Bir tanesi file etiketi diyor. Buradaki kısımda
Veri tabanı file etiketi A P iki.
burada kalacak. File etiketi dediği yerde kalacak.
Sütun düzeninde çalma listesi sırala onay kutusu işaretli değil.
Sütun üzerinde çalma listesi sırala işaretli değil. Geçiyoruz.
Zamanlanmış olayları sütun görünümünde sırala onay kutusu işaretli.
Geçiyoruz. Bak burası da işaretli.
Çalma listesinin dosya adlarını hatırla onay kutusu işaretli değil. Çıkışta zamanlanmış parçaları silme onay kutusu işaretli. Yazı alanı database seçildi. Düğmesi. Yazı alanı voice track seçildi.
Buralar böyle kalıyor.
Düğmesi. Hayır seçim düğmesi işaretli. Kapat seçim düğmesi işaretli. Doğrusal seçim düğmesi işaretli. Başlangıç seçenekleri. Tamam düğmesi. İptal düğmesi düğmesi.
Ve buradan tamam bulup boşluk basıyorum.
İptal düğmesi. Tamam düğmesi. Bak iletişim kutusu ayarların etkili olması için RadioBOSS yeniden başlatılmalı, şimdi başlatılsın mı? Evet düğmesi alt.
Şimdi burada diyor ki ayarların etkili olması için RadioBOSS yeniden başlatılmalı. Şimdi başlatılsın mı diyor. Ben de burada hemen diyorum ki e, evet diyorum.
Hayır düğmesi, evet düğmesi alt. Basın otuz otuz sıfır iki profil is Radio Yazı alanı boş.
Mesela bir ayarı başlattığınızda da e, nelerin olabileceğini, Radyobozu yeniden başlatılması gerektiğini göreceksiniz.
Liste. Settings. Kontrol sekmesi. T sıfır sıfır gen özellik sayfa ağaç görünümü.
Şimdi burada tekrar Shift Ctrl O fonksiyonlarıyla ayarları gelip e, genel ayarların ya ağaç görünümünün e, üzerinde bir aşağı ok yapıp ayarların diğer menülerini incelemeye devam ediyorum.
Dosya türleri iki bölü on yedi.
Burada dosya türleri diyor. Hemen tablarla bu menüyü ilerleyelim.
Kontrol sekmesi. T sıfır bir file type özellik sayfası. Liste.
Dosya türü özellikleri grup. Yazı alanı commercial seçildi.
Bakın burası işaretli olacak.
Boş. Commercial seçili değil. L. Lüleburgaz. Lüleburgaz. Yazı alanı, yazı alanı commercial seçildi.
Seçili.
Liste. Commercial bir bölü yedi. Ağaç görünümü. Kontrol sekmesi. T sıfır bir file type özellik sayfası. Liste. Commercial bir bölü yedi.
Bakın liste.
Commercial bir bölü yedi. Dosya türü özellikleri grup. Yazı alanı commercial seçildi. Yazı alanı commercial seçildi. Seçim kutusu artist. Title and track type tab kapalı. Yazı alanı boş. Düğmesi. Sıfırla düğmesi. Sürgü elli. Rapora bu türdeki parçaları dahil et onay kutusu işaretli. Sunucuya başlık gönderme onay kutusu işaretli değil. Rapora bu türdeki parçaları dahil et onay kutusu işaretli.
Burası işaretli.
Sunucuya başlık gönderme onay kutusu işaretli değil.
Burası işaretli değil.
Özelleştirilmiş biçim başlığı kullan. Onay kutusu işaretli değil. Yazı alanı boş.
Değil.
Playback için kullan onay kutusu işaretli değil. Yazı alanı boş. Düğmesi. Sürgü elli. Zamanlanmış parçalardan sonra atla onay kutusu işaretli değil. İki ya da daha fazla parçayı ardışık olarak çalma onay kutusu işaretli değil. Ses parçası olarak davran onay kutusu işaretli değil.
Bakın buradaki ayarların işaretli olup olmaması gerektiğini size tek tek gösteriyorum.
Düğmesi. Düğmesi. Tamam düğmesi.
Burada tamam demeyeceğim.
Radio Boss
Sürekli yeniden başlatmak istemiyorum. Escape yaptım, çıktım ve tekrar o, e, Shift Ctrl O fonksiyonlarıyla ayarları gezmeye devam ediyorum.
Settings. Araç düğmesi. Araç görünümü. Genel bir. Dosya playback açık üç bölü on yedi.
Playback kısmına geldik ve buradaki ayarlara göz atalım.
Kontrol sekmesi. T sıfır iki playback özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Aygıtlar özellik sayfası. Aktif olan ses kartı grup. Değiştir. Düğmesi.
Buradan aktif olan ses kartı diyor.
Ses kartı çıkışı grup. Değiştir. Düğmesi. Jingles çıkış aracı grup. Ana ses kartı onay kutusu işaretli.
Burada jingle ses çıkışı ana ses kartı olarak işaretleyeceksiniz ve buraya geldiğimizde
Ses aktif olan ses kartı grup. Araç görünümü. Playback açık üç bölü on. Kontrol sekmesi. T sıfır iki playback özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Aygıtlar özellik sayfası. Aktif olan ses kartı grup. Değiştir. Düğmesi.
değiştir dediği yere boşluk basıyorum.
Basılı. Device. Sürücü grup.
Bakın burada bu işaretli olacak.
Lasapı seçim düğmesi işaretli. A S O. Lasapı seçim düğmesi işaretli. A S Lasapı seçim düğmesi işaretli.
Bu işaretli olacak ve devam ediyorum.
Aygıt grup. Seçim kutusu kapalı.
Aygıt diyor, kapalı diyor. Devam ediyorum.
Ayarlar grup. Seçim kutusu kapalı. Yazı alanı Event Driven Mode onay kutusu işaretli değil. Seçim kutusu kapalı. Yazı Event Driven Mode harici onay kutusu işaretli değil. Kontrol sekmesi.
Harici bir ses kartı kullanmadığım için burası da kalıyor.
Harici onay kutusu işaretli değil. Kontrol sekmesi. Tab bir özellik yazı alanı elli seçildi. Tamam düğmesi. Basılı.
Buraya da geçtim.
Settings. Kontrol sekmesi. T sıfır iki playback özellik.
Boşluk bastım.
Ses kartı çıkışı grup. Değiştir. Düğmesi.
Ses kartı çıkışı diyor.
Basılı. Device.
Buraya basıyorum.
Sürücü grup. Aygıt yok. Ses kartı olmayan bilgisayarlar için seçim düğmesi işaretli.
Değiştir diyor.
Aygıt grup. Seçim kutusu kapalı. Ayarlar grup. Seçim kutusu kapalı. Tamam düğmesi. İptal düğmesi.
Burayı da olduğu gibi bırakıyoruz.
Tamam düğmesi. Basılı.
Çünkü niye biliyor musunuz?
Settings.
Ses kartı ayarlarıyla
Aktif olan ses kartı grup. Değiştir. Düğüm. Araç görünümü. Playback.
playback'in içerisinde değil de
Kontrol. Ses. Kart. Gözden geçirme aracı. A U X bir grup. A U X iki grup. Değiştir. Düğmesi. Herhangi bir şey çalıyorken sessizlik yerleştirir onay kutusu işaretli değil. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Araç görünümü.
giriş kısmında ilgileneceğiz. Şimdi
Çeşitli dört bölü on yedi.
çeşitli diyor. Hemen buraya gezelim.
Kontrol sekmesi. T sıfır iki playback özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Çeşitli özellik sayfası. Parçalar arasındaki ses boşluklarını kes onay kutusu işaretli.
Bunu işaretliyoruz. Yani RadioBOSS'da biz bir şarkı açtığımızda hemen diğer şarkıya geçtiğimizde ya da ben fon müziğimi kullandığımda e, burada öbür şarkıya geçtiğimde arada boşluk bırakıp o parçayı durdurup ona geçmek yerine direkt geçiyor ve bu zaten akışı bozmadan bir şekilde ilerlemesini sağlıyor.
Yazı alanı eksi otuz beş virgül sıfır seçildi.
Burası eksi otuz beş virgül sıfır. Buralara hiç dokunmuyoruz.
Yazı alanı eksi kırk üç virgül sıfır seçildi. Seçim kutusu parça için ses kazanımı kullan kapalı.
Burası kapalı.
Sürgü altmış.
Sürgü elli.
Bu ellide kalacak. Diğeri de bende altmışta.
Yavaş arama onay kutusu işaretli.
Yavaş arama işaretli diyor.
Yazı alanı sıfır seçildi. Yazı alanı sıfır seçildi. Yazı alanı boş.
Buralar sıfır diyor.
Yazı alanı beş. Yazı alanı alçak geçiş filtresi. Yazı alanı on beş. High pass filter. T P F. Onay kutusu işaretli değil. Yazı alanı on beş bin seçildi. High pass yazı alanı sıfır seçildi.
Zaten bunun çoğu kendinden geliyor.
Seçim kutusu bir. Default. Kapalı.
Hiç dokunmuyoruz.
Donanımı devre dışı bırak. Playback esnasında sıkıntı yaşıyorsanız ayarlayın. Onay kutusu işaretli değil.
Playback esnasında sıkıntı yaşıyorsanız ayarlayın diyor.
otuz iki bit akış noktası çıkışını kapat.
Bunu geçiyoruz.
Onay kutusu işaretli değil.
Bizim böyle bir şeyimiz yok.
Arayüz kullanarak ses kartlarını tanımla onay kutusu işaretli değil. Tab okumayı devre dışı create user logo.
Bunların hepsini geçiyoruz.
Tab okumayı devre dışı bırak onay kutusu işaretli değil. Create user logo onay kutusu işaretli değil. Tamam düğmesi. İptal düğmesi düğmesi. Araç görünümü. Çeşitli dört bölü on yedi.
Şimdi tekrar iniyoruz.
Solma beş bölü on yedi.
Solma kısmına geldik ayarlarımızdaki.
Kontrol sekmesi. T sıfır iki playback özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Solma özellik sayfası saniyeler ya da daha azı. Yazı alanı sıfır virgül altı seçildi.
Burası sıfır virgül altı olarak kalıyor.
Yazı alanı sıfır virgül üç seçildi.
Bunlara zaten çoğuna dokunmuyorsunuz. Çünkü bu böyleydi.
Yazı alanı sıfır virgül dört seçildi. Listeyle yönetim modundayken dışa solma yapma onay kutusu işaretli değil. Kısa parçalara çapraz solma yapma onay kutusu işaretli değil. Durdurunca dışa solma onay kutusu işaretli.
Sadece bu ayarda durdurunca dışa solma işaretli kalacak.
Kısa durdurunca dışa solma onay kutusu işaretli. Kart duvarı grup. Yazı alanı sıfır virgül bir seçildi.
Diğerleri değil. Kart duvarı sıfır virgül bir, bir virgül sıfır, sıfır virgül üç.
Yazı alanı bir virgül sıfır seçildi. Yazı alanı sıfır virgül üç seçildi. Yazı alanı sıfır virgül dört seçildi. Sürgü yirmi beş.
Buralara zaten hiç dokunmamıza gerek yok. Burası sürgü yirmi beş diyor.
Bir parçanın başındaki ve sonundaki sessizliği sil onay kutusu işaretli değil.
Ha, bir parçanın başındaki ve sondaki sessizliği sil. Burası işaretsiz.
Ses parçaları grup. Yazı alanı eksi üç seçildi. Yazı alanı sıfır virgül altmış seçildi.
Eksi üç.
Yazı alanı boş. Düğmesi. Yazı alanı eksi. Yazı alanı sıfır virgül sıfır seçildi. Saniyeler ya da daha az yazı alanı kırk beş seçildi. Tamam düğmesi. İptal düğme düğmesi. Araç görünümü. Solma beş bölü on yedi.
Burada da çok işimize yarar. Hani bizim uğraşabileceğimiz bir yer yok.
Giriş altı bölü on yedi.
Giriş diyor. Evet, ses kartı ayarlarımızı buradan yapıyoruz arkadaşlar. Giriş dediği yerde tablarla ilerlemeye başlıyorum.
Kontrol sekmesi. T sıfır üç özellik sayfası. M düğmesi grup. Değiştir düğmesi.
Burada met düğmesi değiştir dediği yere geldim ve bastım boşluk.
Basılı. Input device. Sürücü grup. WhatsApp'ı seçim düğmesi işaretli.
Burada yine sürücü WhatsApp diyor. İşaretli.
Aygıt grup. Seçim kutusu mikrofon. Logo U S B headset. Kapalı.
Bakın buradan siz kendiniz istediğiniz aygıtınızı seçebiliyorsunuz.
Mikrofon dizisi. Dijital mikrofonlar için Intel Smart Sound teknolojisi.
Bu benim mikrofonum.
Mikrofon. Logo U S B headset. Mikrofon dizisi. Dijital mikrofonlar için Intel Smart Sound teknolojisi.
Sizin mikrofonunuz neyse. Şu benim bilgisayarımın H P'nin mikrofonu.
Mikro, mikrofon dizisi. Dijital mikrofonlar için Intel Smart Sound. Mikrofon. Logo U S B headset.
Bu da benim Logitech U S B mikrofonum. Ben de zaten radyoda kulaklık mikrofonu tercih ettiğim için Logitech burada seçili. Şimdi buradan devam ediyorum.
Settings. Yazı alanı sıfır. Değiştir. Düğmesi. Araç görünümü. Giriş altı bölü on yedi. Kontrol sekmesi. T sıfır üç özellik sayfası. M düğmesi grup. Yazı alanı sıfır virgül dört seçildi. Sürgü yetmiş. Sürgü elli.
Bakın burası benim
Sürgü yetmiş.
e, sesimi duyduğum yer burası. Sesimi duyduğum yer burası.
Sürgü elli.
Size seslendiğim, yani Radyo Boz'dan dinleyicilere seslendiğim yer burası. Bu ellide, bu yetmişte kalacak.
Yalnızca içerleyici çıkışı. Yerel mikrofon playback ayarlarını devre dışı bırakır onay kutusu işaretli.
Burayı işaretliyoruz. Şimdi burası ne? Ee, kendi sesimizi duymamak için olan bir kısım diye hatırlıyorum monitörden.
Bas konuş onay kutusu işaretli değil.
Bas konuş işareti değil. Şimdi burada fonksiyonumuz şu. F sekize bastığımızda E, müzik kısılır ve biz radyoda konuşmaya başlarız. F sekizden elimizi e, basılı tutup mu yoksa elimizi basıp çekelim mi? Alt G R gibi düşünün TeamTalk'taki.
Yalnız bas konuş onay kutusu işaretli değil.
Ben bunu işaretli değil yapıyorum çünkü ben elimi tuştan çekip de başka işlemlerde yapabiliyorum konuşurken. Bunu sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Aksi halde ses gidip geliyor maalesef.
Aktifleştirilmiş ses, yan zincir sıkıştırması, onay kutusu işaretli değil. Düğmesi.
Burası işaretli değil.
D S P düğmesi. Yazı alanı sıfır virgül dört sekiz, giriş bir, line in grup. Değiştir, düğmesi.
Buralara hiç dokunmadım.
Giriş iki, line iki inç grup. Değiştir, düğmesi. Ses özellikleri düğmesi. Gelişmiş düğmesi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi, düğmesi. Araç görünümü. Giriş altı bölü on yedi. Kontrol sekmesi. T sıfır üç M özellik sayfası. M düğmesi grup. Değiştir. Yazı alanı sıfır virgül dört seçil. Değiştir. Düğmesi.
Şimdi burada değiştir dediği yerde
Basılı. Input delay. Aygıt grup. Kontrol sekmesi. Smix özellik sayfası. Event driven mode onay kutusu işaretli değil. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Sürücü. Aygıt grup. Seçim kutusu mikrofon. Logo U S B kontrol sekmesi. Smix özellik sayfası. Event driven mode onay kutusu işaret. Tamam. İptal düğmesi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi.
tamam diyoruz buraya.
Settings. Kontrol sekmesi. T sıfır. Araç görünümü.
Şimdi diğer yerleri gezmeye devam edelim.
Görünüm açık sekiz bölü on yedi.
Görünüm açık diyor. Görünüm açık dediği yerde geldik.
Kontrol sekmesi. T sıfır dört U özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Stil özellik sayfası. Yazı alanı artist title seçildi.
Burası Artist Title diyor. Burası böyle kalacak.
Seçim kutusu tam yolu göster kapalı.
Tam yolu göster kapalı.
Yazı alanı altı seçildi. Çalma listesindeki parça çizgileri onay kutusu işaretli değil.
Buralara hiç dokunmuyorum.
Fare imleci altındaki nesneyi parlat onay kutusu işaretli. Seçim kutusu ilgili background kapalı. Yazı alanı dört seçildi. Başlıkta yayın adını dahil et. A yayını yaparken onay kutusu işaretli değil. Playback sırasında yayın adresini sakla onay kutusu işaretli değil. yirmi dört saat zorlaması onay kutusu işaretli değil. Seçim kutusu sıfır kapalı. Seçim kutusu spectrum, bars, kapalı. Görsellik düzeyini işlemciyi daha az kullanmak tamam düğmesi. İptal düğmesi düğmesi. Araç görünümü. Görünüm açık.
Burayı da geçtim böyle.
Stil dokuz bölü on yedi.
Burada hemen aşağıda stil dedim.
Kontrol sekmesi. T sıfır dört U özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Style özellik sayfası. Seçim kutusu flat gray kapalı. Set bir. Set iki. Set üç.
Bakın burada bu seçenekler var.
Set iki. Set bir. Flat gray.
Ama burada kalması gereken bu. Zaten burada gelecek size de.
Seçim kutusu Windows on kapalı.
Windows on diyor, kapalı diyor.
Düğmesi. Düğmesi. Seçim kutusu Windows kapalı. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi.
Burada da bu ayarlar var.
Araç görünümü. Stil sessizlik yakalayıcı on bölü on yedi.
Sessizlik yakalayıcı kısmına geldim.
Kontrol sekmesi. T S sıfır altı sayılı özellik sayfası. Açık onay kutusu işaretli değil.
İşareti değil.
Sürü on dokuz. Yazı alanı eksi yetmiş virgül sıfır seçildi. Sessizlik yakalama. Grup. Sonraki ana çalma listesi boşsa her zaman yardımcı çalma listesini yükle onay kutusu işaretli. Sonraki parçayı çal seçim düğmesi işaretli. Ana çalma listesi boşsa her zaman yardımcı çalma listesi. Sonraki parçayı çal seçim düğmesi işaretli.
Burada ne bu? Bir şarkı çaldı. Hemen o şarkı biter bitmez arada hiç boşluk olmadan, çünkü demin zaten boşluk olmama kısmını işaretliydi. Arada hiç boşluk olmadan diğer parçaya geçecek otomatik olarak.
Ana çal eklemeden önce yardımcı listeyi karıştır onay kutusu işaretli değil.
Burayı ben e, işaretli değil yaptım.
Yazı alanı boş. Düğmesi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi. Araç görünümü.
Geçiyorum.
Sessiz yayın açık on bir bölü on yedi.
Şimdi yayın kısmına geldik. Burada arkadaşlar şöyle.
Kontrol sekmesi. T S sıfır sekiz Encoders özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Tavsiye bir özellik sayfası kaynak. Yayın etkinleştirildi onay kutusu işaretli değil.
Burada ben şimdi bilgilerim benim kendi e, program yaptığım radyoda kayıtlı olduğu için burayı işaretle deyip de gelip şuradan tamama basarsam direkt yayındayım.
Araç düğmesi. İptal düğmesi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi. Araç görünümü. Yayın açık. Kontrol sekmesi. T S sıfır sekiz Encoders seçim kutusu audio mix kapalı.
Şimdi yayındaki ayarları gezelim. Audio Mix.
Liste. Düğmesi. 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 Yayın açıkken akış bilgisini göster onay kutusu işaretli.
Buralar hep etiketsiz.
Burada yayın akışı, e, açıkken akış bilgisini göster işaretli.
Sunucuya bağlandıktan sonra playback başlat onay kutusu işaretli.
Sunucuya bağlandıktan sonra playback başlat. Ben yayına girdiğim anda benim radyobozumda otomatik olarak şarkı açılacak. Bu ayar o ayar.
Bağlantıda tanıtım kaydını çalıştır onay kutusu işaretli değil.
Burası işaretli değil.
Yazı alanı boş. Düğmesi. İlk kez bağlantı kesildiğinde hemen yeniden bağlan onay kutusu işaretli.
Burası işaretli olması gerekiyor.
Gelişmiş düğmesi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi. Araç görünümü.
Hiç dokunmadan gelişmiş kısmına devam ediyoruz.
Yayın açık on. Metadata on iki bölü on yedi.
Şimdi geldik buraya. Metadata kısmı. Yayın yapıyoruz. Diyelim ki ve o yayında programımızın işte ismi, radyonun sitesi falan görünecek. Geldim buraya. Hemen buraya anlatmaya başlayayım.
Kontrol sekmesi. T S sıfır sekiz Encoders özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Metadata özellik sayfası. Yazı alanı Liman Radyo seçildi.
En baştaki sekmeye radyomuzun ismini yazıyoruz. Liman Radyo. Benim yazdığım gibi. Sonra geldim.
Yazı alanı Liman Radyo seçildi.
İkinci sekmeye yine radyonun adını yazıyoruz.
Yazı alanı Liman Radyo seçildi. Yazı alanı w w w nokta liman radyo nokta com. Yazı, yazı, yazı alanı Liman araç görünümü.
Şöyle bir,
Kontrol sekmesi. T S sıfır sekiz Encoders özellik sayfası. Kontrol sekmesi. Metadata özellik sayfası. Yazı alanı Liman Radyo seçildi. Yazı alanı Liman Radyo seçildi.
iki, üç,
Yazı alanı Liman Radyo seçildi. Yazı alanı w w w nokta liman radyo nokta com nokta t r seçildi.
dördüncü kısma sitenin adını
Yazı alanı Esma ile şarkı felek seçildi.
ve diğer kısımların hepsine programımızın adını.
Düğmesi. Çalan eser bilgisini gönder onay kutusu işaretli değil. Yazı alanı Esma ile şarkı felek seçildi. Yazı alanı Esma ile şarkı felek seçildi. Yazı alanı Esma ile şarkı felek seçildi.
Bakın burada bir sürü yazı alanı çıktı ve bunların hepsine radyomuzun,
Yazı alanı Esma ile şarkı felek. Seçim kutusu parça başlatıldığında kapalı. Periyodik.
bak burada periyodik ya da parça başlatıldığında diyor.
Parça başlatıldığında.
Parça başladığında alanı işaretli.
Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi.
Burada tamam diyoruz ve devam ediyoruz.
Araç görünümü. Met raporlar on üç bölü on yedi.
Burada raporlar kısmı var aşağıda.
Kontrol sekmesi. T S sıfır dokuz Reports özellik sayfası. Rapor oluştur onay kutusu işaretli. Parça numaralarını rapora kaydet onay kutusu işaretli değil.
İşaretli. Bu işaretli değil. Parça numaralarını rapora kaydet.
Rapora parça bilgisini yerleştir. Rapor oluşturucu için gerekli. Onay kutusu işaretli. Yazı alanı rapor seçildi. Düğmesi. Şimdi çalıyor grup. Çalınan parçaların başlık bilgisini bir dosyaya kaydet onay kutusu işaretli. Yazı alanı noreplay T X T seçildi. Düğmesi. Bir sonraki parça bilgisini dahil et onay kutusu işaretli değil. Eseri kaydet onay kutusu işaretli değil. Yazı alanı artı P N G seçildi. Düğmesi. F T P sunucusuna kopyala onay kutusu işaretli değil. F T P ayarları düğmesi. Seçim kutusu T X T U T F sekiz kapat. H T T P get request liste. Düğmesi. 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 E-posta ayarları. Düğmesi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi.
Buradaki hiçbir şeye dokunmadan direkt aşağı iniyoruz.
Düğmesi. Araç görünümü. Raporlar on üç video on dört bölü on yedi. Rapor video on dört bölü on yedi.
Video kısmını geçiyorum. Çünkü burayla hiçbir işimiz yok.
Denetimler on beş bölü on yedi.
Denetimler kısmına bakıyoruz.
Kontrol sekmesi. T S on iki özellik sayfası. Seçim kutusu duraklatma kapalı. Seçim kutusu parçayı çal kapalı.
Duraklatma kapalı. Parçayı çal kapalı.
İzin verilen kontroller. Grup. Ses onay kutusu işaretli.
Ses izin verilmiş.
Bu parçadan sonra durdur düğmesi onay kutusu işaretli. R N D düğmesi onay kutusu işaretli. Tekrarla düğmesi onay kutusu işaretli. Listeyi tekrarla düğmesi onay kutusu işaretli. Elle zamanlayıcı seçenekleri onay kutusu işaretli. Kısa yol tuşları düğmesi. Tamam düğmesi. Kontrol sekmesi.
Burada kısa yol tuşları diyor.
T S on iki özellik sayfası. Kısa yol tuşları düğmesi basılı. Tab space.
Bastım.
Tüm onay kutusu işaretli değil. Oynat onay kutusu işaretli. Enter enter. P P. Durdur onay kutusu işaretli.
Bakın burada kısa yollar.
S S. Duraklat onay kutusu işaretli.
S diyor duraklat.
Space space. Sonraki parça onay kutusu işaretli.
Space sonraki parça.
M M. Parçadan sonra durdur onay kutusu işaretli. B B. Parça tekrarı onay kutusu işaretli.
B B.
R R. Sustur onay kutusu işaretli. M M.
R R.
Sesi arttır onay kutusu işaretli. Sesi azalt onay kutusu işaretli. Sesi arttır. Sesi azalt onay kutusu işaretli.
Burada bir şey okumadı.
Virgül. Not defteri onay kutusu işaretli. Virgül.
Ha, virgül dedi.
Sesi azalt onay kutusu virgül.
Nokta ve virgülle. Nokta ile sesi açıyoruz, virgülle azaltıyoruz.
Not defteri onay kutusu işaretli. T T. Ön izleme onay kutusu işaretli. Alt cik alt cik. Mikrofon onay kutusu işaretli. F sekiz F sekiz. Etkin çalma listesine odaklan onay kutusu işaretli. F altı F altı. Durdurma komutu ekle onay kutusu işaretli. X X. Tamam düğmesi.
Çalan parçanın alt D D.
Bakın burada kısa yolları da böyle tek tek gördüm.
Çalan parçanın altına taşı onay kutusu işaretli değil. D D. Tüm onay kutusu işaretli. Oynat onay kutusu işaretli. Enter enter P P. Enter oynat tüm onay kutusu işaretli. Settings.
Şimdi buradan çıktık.
Kontrol sekmesi. T S on iki özellik sayfası. Kısa yol tuşları tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi. Araç görünümü. Denetimler on beş.
Ağaç görünümü kısmına geldim tekrar.
D T M F on altı bölü on yedi. Denetim D T M F on altı bölü on yedi.
Buralara hiç dokunmadım.
A P on yedi bölü on yedi. D T M F on kontrol sekmesi. T on bir D T M F özellik sayfası.
Ama yine de gezelim.
Input bir. L N seçim düğmesi işaretli. Yazı alanı boş. Sürgü elli altı. Yazı alanı beş seçildi. Yazı alanı beş seçildi. Yazı alanı sıfır virgül sıfır seçim kutusu sol kapalı. Tamam düğmesi. İptal düğmesi düğmesi. Araç görünümü. D T M F on A P on yedi bölü on yedi. Kontrol sekmesi. T S on dört remote özellik sayfası. Uzaktan kontrol aç onay kutusu işaretli değil.
Bakın app dedi.
Yazı alanı dokuz bin seçildi. Yazı alanı güvenli boş. Oluştur düğmesi. Parolayı göster onay kutusu tamam düğmesi. İptal düğmesi düğmesi. Araç görünümü. Zamanlama. A P on yedi zamanlama.
Ve son ayarımız olan zamanlama.
Kontrol sekmesi. T S on beş Scheduler özellik sayfası. Yazı alanı on seçildi. Yazı alanı yüz seksen seçildi. Mevcut liste duraklatılmışsa zamanlanmış olayları çalma onay. Mikrofon açıkken zamanlanmış olayı başlatma onay kutu. Yazı alanı otuz seçildi. Tamam düğmesi. İptal düğmesi. Düğmesi. Araç görünümü. Kontrol sekmesi. T S on beş Scheduler özellik sayfası. Yazı alanı on seçildi. Yazı alanı yüz seksen seçildi. Mevcut liste duraklatılmışsa zamanlanmış olayları çalma onay kutusu işaretli. Mikrofon açıkken zamanlanmış olayı başlatma onay kutusu işaretli değil.
İşaretli.
Mevcut yazı alanı yazı alanı on araç görünümü.
İşaretli değil.
Zaman.
Şimdi arkadaşlar genel ayarlar sekmesi bu kadardı. Bir sonraki anlatımımda nasıl jingle atanır, e, D J hesabına nasıl girilir, e, yayın kısmında yani bilgilerinizi nasıl doldurursunuz onlardan bahsedeceğim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
otuz otuz sıfır.